Evet, birincisi tabii ki burada olmaktan dolayı hem heyecanlıyız hem bir Türk takımı olarak, Türk futbolunu temsil eden bir takım olarak bunun e, gururunu yaşıyoruz. E, Şampiyonlar Ligi çok önemli bir organizasyon. Burada e, Galatasaray'ın tekrardan olması hem çok önemli, çok değerli. Bu gruptan çıkmak istiyoruz. E, tabii ki Şampiyonlar Ligi serüveninde uzun yıllar boyunca e, sadece beş kere e, Türk takımları gruplarından çıkabildi. Bunun üçü Galatasaray'a ait. E, biz de bunu e, bir tekrarlamak istiyoruz. Son altı yıldır buna e, ulaşılmadı. E, tekrardan bir Türk takımının e, gruplardan çıkması ilk hedefimiz. Bunun için de çok önemli bir takımla oynayacağız. E, çok kaliteli. E, özellikle ilk maçta da bunu net bir şekilde gördük. Hücumdaki oyuncuları e, çok hızlı, rakip kaleye çok çabuk gidiyorlar. Hem e, geçiş oyunu hem pozisyonel oyunu, ikisini de çok net bir şekilde oynayan bir takım. E, çok zor bir maç bizi bekliyor. E, tabii ki burada kendimize güveniyoruz, oyuncularıma güveniyorum. E, burada bizi destekleyecek yine Türk seyircilerimize, e, yine statta çok fazla yine Türk seyircisi olacaktır. Onların e, gücüyle birlikte biz de sahada elimizden gelen en iyisini yapıp e, burada e, ilk maçtaki gibi iyi bir oyun ortaya koyacağız. İnşallah bunu bu sefer e, sonuca yansıtırız. Evet, tabii ki beklentimiz her maçtan, e, özellikle e, bu sene oynadığımız Avrupa'daki deplasman maçlarından e, hep galibiyetle döndük. Bir ilk deplasmanımız berabereydi. Diğer maçlardan kazanarak döndük. E, burada da tabii ki planımız var. E, ilk maç e, yine planlarımız vardı. Kendi sahamızda oynuyorduk. Kendi seyircimiz önünde tabii ki oyunun dominasyonu biraz daha e, fazla oluyor ama e, yine deplasman e, burada e, rakibimiz daha güçlü bir şekilde, e, kadrosu da daha tamamlanmış bir şekilde karşımıza çıkacak. E, tabii ki hem rakibimizi analiz ettik hem bizim oyunumuz, ikisini e, bir arada uygulamaya çalışacağız. E, yine e, iki takımın da hem toplu hem topsuz oyunu e, doğru bir şekilde oynayacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. Yani planlarımız tabii ki e, burada e, ilk maçtaki gibi e, hem pozisyonlara girmek, girdiğimiz pozisyonları gole çevirmek. Yani bizim özellikle bu seneki e, yine problemlerimizden biri, e, bunu Kopenhag maçında da ilk maçta yaşadık. İlk devre e, çok fazla pozisyona girdik, bunları değerlendiremedik. E, Bayern maçında da kendi sahamızda aynı sorunları yaşadık. İlk devre çok üstün, çok domine bir oyun ama e, skora ulaşamadık. O yüzden amacımız e, tabii ki aynı olmayacak. Bunu biliyoruz. İç saha dış saha farkı oluyor. Rakibimiz için de bu psikolojik olarak olacak. Bizim için de psikolojik olarak oluyor. Ama e, dediğim gibi Galatasaray yine sahada e, kazanmak için elinden geleni yapacak ama e, çok önemli bir takım oynayacağız, karşı oynayacağız. Çok önemli oyunculara karşı oynayacağız. E, bunu da e, bilerek e, bu anlamda e, savunma gücümüzü de e, daha çok arttırmamız gerekecek. Bir gün var. Yani bugün antrenmanda bizle beraber sahada oldu, sahada yer aldı. E, olumsuz bir şey olmadı. E, Tabii ki yarına kadar tekrar bak, bakıp ona göre kararımızı vereceğiz. Bir olumsuz oynadığı takdirde de daha kötüye gidecek bir şey olmadığını doktorumuz söyledi. O yüzden e, yine son kararı Muslera ile birlikte yarın vereceğiz. Ama e, bugünkü her şey olumlu gitti genel olarak. E, ben oyuncularıma burada hep e, bazen iyi oynadıklarında, bazen kazandıklarında teşekkür ediyorum ama e, bir teşekkür de tabii ki hepsi çok oynamak istiyor, takıma katkı vermek istiyor. Böyle ufak sakatlıklar, e, oynayabilecekleri her durumda bütün hepsi e, bu fedakarlığı yapıyorlar. Bu da e, bir takım için önemli. Yani hem takıma hem Galatasaray'a hem takım arkadaşlarına hem de camiaya olan bağlılıklarını net bir şekilde gösteriyorlar. Icardi de bunu yapıyor aynı şekilde. E, o yüzden yani bütün oyuncularım için gerçekten Galatasaray'ı sahiplenen ve e, burada takımın ihtiyacı ne zaman nerede olursa olsun bunu ortaya koyan oyuncularım var. Bu anlamda da e, şanslı biriyim. Yani şöyle, e, tabii ki maçı oturduk, e, seyrettik. Maç gecesi seyrettik, ertesi gün tekrar seyrettik. E, oyuncularımıza özellikle maç, bu maçın analizini dün gösterdik. E, çünkü hem bu maçın toplantısı gibi oldu, hem rakip analizi hem bir sonraki e, maçın toplantısı gibi oldu. Yani burada da net olan bir şey zaten e, rakamlar üzerinden de ilk kırk beş dakika ile ikinci kırk beş dakika arasındaki e, fark. Belki yine altmış yetmişten sonra da bunu söyleyebiliriz ama genel olarak yani ilk yarıyla ikinci yarı arasında çok büyük fark var. Bu sene birçok maçta bunu yaşadık. Yani ilk yarı oyunumuzla ikinci yarı oyunumuz arasındaki farklılıklar, yani bunu oyuncularımla da söyledim. E, bunu biz daha uzun dakikalara yaymamız gerekiyor. Daha yukarı çekmemiz gerekiyor. İlk düşündüğümüz tabii, yani sizin de düşündüğünüz, bizim de düşündüğümüz, demin de onu söyledim. Yani bu kadar çok pozisyona girip bitirmek gerekiyor. Ee, bu sefer aslında ilk Bayern maçında pozisyona da çevirdik. Yani gol beklentimiz çok yüksekti. Belki lig maçlarında e, gol pozisyonuna çevirme oranımız daha düşük. Bu sefer e, daha da yüksekti. Yani gol atabileceğimiz, goller atabileceğimiz bir maçtı. E, şunu da değerlendirdik tabii ki. Eğer biz bir farkla ikinci yarıya başlasak veya ikinci yarının başında bu bir farkı yakalayabilsek, tabii ki maçın bitiriş durumu bizim için de farklı olabilirdi. Yani hem oyuncu değişiklikleri, yani bu anlamda tabii ben de eleştiri aldım, işte geç oyuncu değiştirdiniz diye. E, bu da tabii ki normal. E, e, burada üç tane oyuncu kenara gelmişti. Bir oyuncu değişikliği yaparken e, golü yedik, ikinci golü. E, buradaki en büyük rahatsızlığım aslında, yani oyuncularıma da onu söyledim. Yani iki bir yedikten sonra biz cevap veremedik. E, orada cevap verebilirdik. Yani çok çabuk düştük, mental olarak düştük. E, fiziksel olarak tabii ki yorgunluğumuz oldu ama mental olarak hani oyuna giren oyuncularımız da oldu ama e, takımın geneli kafa olarak hem, çünkü oyuna giriyorsunuz, o anda takım gol yiyor. Oyuna giren oyuncular bile kafa olarak orada daha aşağıya gidebiliyor. E, o yüzden yani ana şeyimiz tabii ki ilk maçla ilgili Bitiricilik. Rakibimizin ne kadar hızlı bir şekilde kalemize gelebildiğini gördük. Ee, yarın da tabii ki bizim için en büyük tehlike bu. Yani çok hızlı bir şekilde kalenize geliyorlar. Hiçbir bu anlamda yani son Dortmund maçında seyrettiğimizde çok hızlı bir şekilde rakip kaleye gittiler. O yüzden e, bunu da doğru bir şekilde yani rakipten topu geri kazanmak yarın önemli olacak. E, atakları bitirmek önemli olacak. O yüzden en çok bunlar e, konuştuğumuz şeyler oldu. İlk maçta tabii muhteşem bir taraftar vardı ve kendi sahamızda inanılmaz bir atmosfer yarattılar. E, belki e, uzun yıllar hepimizin hem taraftar ve stat ambiyansı olarak hem de oyun olarak hatırlayacağımız bir maç olacak bir kere. İkincisi e, iki binlerde burada Olimpiyat stadında oynamaya gelmiştik. E, otobüste maça giderken her yerden Türk seyircilerin yoldan yürüdüğünü görüyorduk. Ve e, seyirci üstünlüğünü aldığımız yıllar vardı ama bu yıllarda tabii ki çok fazla Türk seyircimiz yarın bizle beraber olacak. Belki seyirci üstünlüğünü alamayacağız ama e, birçok yine bizi destekleyen e, buradaki gurbetçi vatandaşlarımız bizle birlikte olacak. Onların desteğiyle birlikte biz de sahada e, en iyi oyunu oynamaya çalışacağız. E, Manchester'da da e, maçtan sonra e, seyirciler e, baktığımızda stadın ayrı yerlerinden ortaya çıktılar. E, burada da dediğim gibi biz oyun olarak en iyisini yapacağız. E, buradaki seyircimize de e, onların buraya gelmelerini, bize verdiği desteğin e, hakkını vermeye çalışacağız.
İki taraf için de çok önemli bir maç. Ee, zor bir maç olacak. Dünyanın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. Ee, ilk maçta gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı. İlk yetmiş dakika çok fazla pozisyona girdik fakat değerlendiremedik. Umarım e, yarın da aynı performansı sahada e, yansıtacağız. E, gerçekten çok konsantrasyon gereken bir maç. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın genlerinde her zaman Avrupa'da başarılı olmak var. Biz de yarın e, umarım kazanırız, taraftarlarımızı mutlu ederiz. E, tabii ki her maç farklı farklı bakmıyorum. E, performansta inişler çıkışlar olabiliyor. Sadece hocamın e, bana verdiği taktiği sahada uygulamaya çalışıyorum. Takımıma faydalı olmak istiyorum. Anlık olarak bakmıyorum sadece, süreç odaklı bakıyorum olarak. Çok çalışıyorum. E, hocamın, hocamla zaten hep iletişim içerisindeyim. Nasıl daha iyi olabilirim diye zaten hep e, konuşuyoruz. Ya burada en önemlisi tabii ki çok çalışıyorum. Daha yolun çok başındayım. E, takım e, pozisyon farklı yerlerde oynayabiliyorum ama önemli olan e, takımıma faydalı olmak istiyorum. Ne kadar faydalı olabilirsem benim için o kadar mutlu olurum.